Dostlarımız Ankara turnesinde olduklarından aramızda olamadılar. Ancak siz dostlarımıza sevgilerini ilettiler.
Geçer güzelim, bugünler geçer. Sökülüp atılır dikenli teller, koparır hak bir gün zincirlerini. Bedri Baykam.
Sevgili arkadaşlar, değerli yurttaşlar, değerli siyasi parti başkanları, temsilcileri, Türkiye'mizin aydın, cesur, kararlı, demokrat, özgür ruhlu, güzel insanları, hepinize Sanatçılar Girişimi adına kucak dolusu candan bir merhaba. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Değerli arkadaşlar, bu salonda, bu dayanışma yumağının içinde yalnız bizler yokuz. Tabii ki yurdun her yerinden bizi izleyen sevgili demokrat, cumhuriyetçi dostlarımız, halkımız var. Onun da ötesinde Cumhuriyet için seve seve canını vermiş, gövdesini yobazlara siper etmiş Teğmen Mustafa Fehmi Kubilay aramızda. Deniz Gezmişler, Yusuf Aslanlar, Hüseyin İnanlar aramızda. Kahramanmaraş katliamında yaşamını kaybetmiş canlar aramızda. Muammer Aksoylar, Uğur Mumcular, Bahriye Üçoklar, Turan Dursunlar, Çetin Emeçler, Ahmet Taner Kışlalılar, Necip Hablemitoğulları, hepsi aramızda, gönlümüzde ve burada salonda. Sivas'ta alçakça katledilen Metin Altıoklar, Asım Bezirciler, Hasret Gültekinler, Muhlis Akarsular aramızda. Ve tabii İlhan Selçuklar, Türkan Saylanlar. Onları hiçbir zaman unutmayacağız ve sevgili Ataoğlu da dediği gibi anıları bize ışık tutacak daima. Ve bizler için nöbet tutan, demokrasi nöbeti tutan Silivri'deki sevgili can kardeşlerimiz Mustafa Balbaylar, Tuncay Özkanlar, Mehmet Haberallar, Doğu Perinçekler, Hikmet Çiçekler, her birine yürekten selam yolluyoruz. Soner Yalçınlar ve arkadaşlar yalnız Ergenekon davası değil, hukuksuz delillerle maalesef hapislerde tüm zamanlarını bizim adımıza geçiren sevgili subaylarımız, komutanlarımız, onlara da büyük selam olsun. Arkadaşlar Balyoz veya Ergenekon fark etmez. Halkımızın insanlarına reva görülen bu hukuksuzlukları reddediyoruz. Arkadaşlar maalesef vicdansızlıklarla, hukuksuzluklarla mücadele eden ülkemizin bu içler acısı halini Orta Doğu'ya rol model ülke diye sunmak isteyen Amerika ve Avrupa'nın emperyalist ülkelerini kınıyoruz ve reddediyoruz. Türkiye onların istediği gibi 3. sınıf bir sahte demokrasi ülkesi olmayacaktır onların aklında. Bunu bilsinler. Türkiye'nin onurlu ve kararlı sanatçıları, halkı, aydınları olarak yıllardır bir mücadele veriyoruz. Her defasında üzerimize çökertilmek istenen hukuksuz uygulamaları reddettik. Atatürk Kültür Merkezi'ni imha etme planlarını durdurduk arkadaşlar. Ama maalesef ana muhalefet partisi, diğer muhalefet partileri ve sivil toplum kuruluşları arasındaki diyaloğu açık konuşalım, iyi oturtamadığımızdan, bu salondaki havayı yansıtamadığımızdan siyasete, mesela Taksim talanına maalesef geçit verdik. Arkadaşlar, bu kentsel dönüşümde mesela Taksim'de yaşanan maalesef bir talan projesidir. Ve Taksim talanına neden geçit verdiğimizi iyice düşünüp analiz edersek, bundan sonra başka hataları engelleyecek dayanışmayı bu salonlardan çıkarırız. Bu ülkede huzur içinde herkesle, her kesimle bir arada biz yaşamak istiyoruz. Kimseyle derdimiz yok.
Bu ülkede hiç kimsenin dinle veya camilerle de hiçbir sorunu yok. Ama bir iktidar kalkıp zaten çevresi camilerle çevrili mahallelere halkın arzusuna rağmen zorla yeni camiler yapmayı dayatmaya kalkarsa meydanlara, parklara, eğlence kültür mahallelerine, Beyoğlu'na bu tip zoraki dayatmalar aşılamaya kalkarsa o zaman orada bir iyi niyetten söz edilemez arkadaşlar. Bu bir huzur kaçırmadır. Bakın buradan iktidara sesleniyorum. Taksim'de o kadar boş bölge yaratabiliyorsanız buyurun ilk defa bir Çağdaş Sanat Müzesi yapan bir iktidar olun. Buyurun oraya Çağdaş Sanat Müzesi yapın. Yok. Ülkede bir tane yok. Allah'a şükür 100.000 camimiz var. Bir tane modern sanat müzemiz yok. Veya daha da güzel bir öneri yapabilirim size. Buyurun oraya bir devrim ve demokrasi şehitleri müzesi yapın. Arkadaşlar, bildiğimiz şeyleri birbirimize daha fazla anlatmamıza gerek yok. Hepimiz biliyoruz. Ama önümüzde iki seçenek var. Ya maalesef son 20-30 yılda her zaman yaptığımız gibi ya birbirimizi yiyip sen Kemalistsin, ben sosyalistim, sen sosyal demokratsın, ben Atatürkçüyüm, sen Marksistsin, ben Troçkistim diye ayrımları körükleyeceğiz. Ya bu hataya devam edeceğiz ya da üzerimize çökertilmek istenen kara çarşafa izin vermeyerek yumruk gibi bir araya geleceğiz. Birleşeceğiz. Ayrımlarımızı değil, ortak paydamızı öne çıkaracağız. El ele, omuz omuza, önümüze örülen duvarları, barikatları bu dayanışmayla yıkacağız. Öğrencimizle, aydınımızla, siyasetçimizle, annemizle, babaannemizle, gereken halkımızın her insanıyla, her yurttaşıyla başaracağız bunu. Ve burada ana muhalefete büyük iş düşüyor arkadaşlar. Lütfen artık engin ufukları bize ait olmayan sularda beyhude çabalarla aramayın. Kendi sularımızda şu dost insanlarla tek yumruk olmamızı sağlayın. Bunu rica ediyoruz ana muhalefetten.
Artık sivil toplum ve diğer muhalif partilerin de bu matematik tablonun farkına varıp hayali senaryolarla zaman kaybetmemelerini diliyoruz arkadaşlar. Artık bütün muhalefet ana muhalefetle el ele vererek karanlığı sandıkta yenecek. Bunun zamanı geldi. Arkadaşlar, birinci yoldan gidersek, yine bölünürsek, yine paramparça olursak, yine sen ben ve geçmiş kavgasına girersek, o zaman yine birbirimize rakip adaylar çıkarırsak her alanda ne olacak? O zaman seçim sonuçlarından sonra televizyonda göz göz oturup belki ağlayıp halimize bakıp hay Allah 5 yıl daha mı ezileceğiz, 4 yıl daha mı ezileceğiz diye o zaman bize bu karanlık tablo kalacak. Halbuki el ele verirsek o zaman yalnız şikayet etmek, yakınmak değil, sonuca ulaşan biz olacağız. İktidar biz olacağız. Bu farkı görmemiz lazım arkadaşlar. Artık o birinci bölünme yolunu bırakacağız. Çünkü o bölünme yolundan giderseniz seçim sonuçlarından şikayet etme hakkınız yok. Bunu bilin. Biz tam tersine birleşip dallardan bir ağaç gövdesi oluşturacağız. Beraber orman oluşturacağız. Sel olacağız ve karanlığı yeneceğiz. Bu kararlılık bu salonda tüm temelleriyle var ve yeterli. Bunu hepimiz biliyoruz. Değerli arkadaşlar, daha fazla vaktinizi almayacağım. El ele verdiğimizde başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Lütfen artık eski hastalıklarımızı terk edelim. Ana muhalefet, diğer muhalif partiler, sol partiler, sivil toplum, yargı, barolar, yargı derken barolar, hepimiz kenetlenelim. Buna ister mantık evliliği deyin, ister aşk veya tutku deyin, bu size kalmış. Ama mantık evliliği bile olsa bu dönemde bunu yapmaya mecburuz. Tarih bizi gözetliyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dayanışmayı başka salonlarda, başka mitinglerde büyüterek, çoğalarak tekrar yapacağız. 27 Aralık'ta tekrar Silivri'de olacağız. Bunu lütfen herkes bilsin. Şimdiden erzak çantasını hazırlasın. İsterse gece orada uyusun.
27 Aralık'ta tekrar Silivri'de olacağız ve bu seli coşkuyla büyüterek iktidara taşıyacağız. Hepinize sevgi ve saygılar. Sağ olun.
Değerli konuklar, Sanatçılar Girişimi bir çığ gibi büyüyor.